Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gibi edatıyla kurulmuş söz öbeği ötekilerden farklı görevde kullanılmıştır? Edat öbekleri cümlelerde durum zarfı ya da niteleme sıfatı görevinde kullanılabilir. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını, isimlere sorulacak nasıl sorusu ise niteleme sıfatlarını buldurur. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde geçen koşan ifadesi an en dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük arkadaşlar bir fiilimsidir. Bu fiilimsinin önünde de gibi edatıyla kurulmuş bir söz öbeğimiz var. Deli taylar gibi. Şimdi bu fiilimsiye sorumu yöneltiyorum. Nasıl koşan deli taylar gibi. Bu ifade bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için durum zarfı görevindedir. B seçeneğinde geçen suyu sözcüğü ismin belirtme halini almış bir isimdir. Ve bu ismin önünde de yine bir edat öbeği görüyoruz, buz gibi. Şimdi bu isme bir soru yöneltiyorum. Nasıl su? Buz gibi su. Dolayısıyla buz gibi ifadesi burada niteleme sıfatı görevindedir. Çünkü bir isme sorulan nasıl sorusunun yanıtı durumundadır. C'de geçen ağlamıştı sözcüğü bir fiildir ve bu fiilin önünde yine bir edat öbeği görüyoruz, çocuklar gibi. Şimdi fiile sorumu yöneltiyorum. Nasıl ağlamıştı? Çocuklar gibi. Bu ifade de bir fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için durum zarfı görevindedir. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. D seçeneğinde geçen sevdiğim sözcüğü dık dik dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir arkadaşlar. Şimdi bunun önünde de yine gibi edatıyla kurulmuş bir söz öbeği var. Hemen sorumu yöneltiyorum. Nasıl sevdiğim evladım gibi. Dolayısıyla bu ifade yani evladım gibi ifadesi fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için bu cümlede durum zarfı görevindedir. E'de geçen konuşan sözcüğü an en dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük de bir fiilimsidir. Ve bunun önünde gibi edatıyla kurulmuş uzun bir söz öbeği var. Sorumuzu yöneltelim. Nasıl konuşan? Zafer elde etmiş bir komutan gibi konuşan. Buranın tamamı yine durum zarfı görevindedir. Gördüğünüz gibi B seçeneği dışında kalan seçeneklerde gibi edatıyla oluşturulmuş söz öbekleri zarf görevindedir. B seçeneğinde ise bu söz öbeği sıfat görevindedir. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.